Velhasıl T V'den herkese merhaba. Ben Eyüp Demirezer. Bugün Bandırmalılara Kurban Bayramı'ndan beklentileriniz ne diye sorduk. Hadi gelin birlikte izleyelim.
Valla kazasız belasız bir kurban dileyelim de öncelikle. Çünkü insanlar e, ya kendilerini kesiyorlar ya doğuruyorlar, bir şeyler oluyor. İnşallah hayırlısıyla güzel bir bayram olur.
Siz bir dini vecibenizi yerine getirecek misiniz?
Yani temennim o. Tabii.
Dana mı kesiyorsunuz?
Yok, e, normal küçük baş.
Koyun mu? Küçük baş.
Yani küçük baş. Allah kısmet ederse inşallah.
Allah Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Size de iyi bayramlar dilerim.
Yok, kurban kesmiyorum ama iyi, normal.
Teşekkür ederim. Nasıl görüyorsunuz Kurban Bayramı'nda bir temenniniz var mı? Kurban Bayramı mesajı.
Her, herkesin bayramı kutlu olsun. Her, her şey herkesin gönlünce olsun.
Evet. Bak seni izliyorlar buradan, kameradan.
Her, herkesin bayramı kutlu olsun.
Velhasıl T V.
İyi bayram, iyi bayramlar.
Sizin de bayramınız kutlu olsun. Sağ olun.
Değerlendirme diye bir şey yapamıyorum maalesef. Hani o bizim var ya, nerede o eski bayramları? Biz gün geçtikçe bayramın ne olduğunu herhalde kitaplara bakacağız. Ticari açısından sıfır. Bak bugün Arife saat kaç olmuş? Bir kişi oturuyor. İslam aleminin Kurban Bayramı'nı canı gönülden tebrik ediyorum. Kutluyorum. İnşallah kurban kesenler ihtiyaç sahiplerini bulurlar da onlar da manayla boğazlarından bir yudum et geçer. Başka türlü geçeceği falan da yok.
Artık insanlar çocuklarına nasıl harçlık verecekler de bayram nasıl sevinecekler, çok çok zor yani, çok zor.
Bu bayram biraz zor geçecek.
Bu bayram biraz zor geçecek.
Ekonomik olarak.
Yani o anlamda. Ya eski bayramlar diyoruz ama zor yani. Allah insanlarımıza kolaylık versin diyoruz. Bandırma'nın e, Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Herkese iyilik, güzellik ve sağlıklar diliyorum.
Bayramlıklar alındı mı?
Bayramlıklar alındı.
Dedenin elini öpecek mi? Büyüklerin hangi, hangi köydensin?
Şirin Çavuş'um abi.
Şirin Çavuş. Oo, bunlar zengin köylü.
Yok abi, ne zengin ya. Sadece deniz var, onun dışında bir şey yok bizim köyde yani. Zengin insan da yok. Ya vardır öyle arada şeyde.
Yapma.
Biz zengin değiliz abi, onu söyleyeyim yani.
Kaç para topluyorsun bayram?
Vallahi bayramda. Şimdi çalışıyorum abi, onları saymazsak hani en aşağı bin lira falan. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Tüm gençlerin, tüm yaşlılarımızın ellerinden öpüyorum. Gençlerimizin de çocuklarımızın da gözlerinden öpüyorum. Hepimizin kurban bayramı kutlu olsun.
Tüm Bandırmalıların bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz.
Eskiden ben burada, ya yirmi beş yıldır buradayım. Şuradan Arife günü insanlar birbirlerine ezerdi geçerken. E, on lira maaşla işte on yedi bin lira asgari ücretle e, ancak o kadar olur. Çok da bir şey beklememek lazım. Koçu derse bilmiyorum, yanına yaklaşamıyoruz.
Bayram ertelenmiş, ertelenmiş.
Bayram da herhalde ertelenmiş bizim açımızdan. Yok o eski işler de yok, o eski huzur da yok, o eski güler yüzlülük de yok, hiçbir şey. Alemin bayramı kutlu olsun.
Sağ ol.
Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, teşekkürler.
Bütün Müslüman alemin bayramını kutlarım. Varsa eğer öyle bir bayram. Herkes yapamıyor galiba bu bayramı. Zor bayram.
Buraya bayram uğramamış gibi duruyor.
Ya bizimki evde yapıldı ama piyasa, ben altmış altı doğumluyum. yetmiş dokuzdan beri Bandırma'da böyle bayram görmedim.
Nasıl, daha mı iyi mi daha mı kötü?
Çok kötü ki. Millette para yok.
Evet.
Gerçekten zor insanların hali.
Emekli dersen hiç yok. Sıfır.
Koç mu?
Maalesef bir şey kesemiyorum. Kesen ne varsa yollasın.
Allah inşallah.
<laughs>
Allah nasip eder inşallah.
İnsanın Müslüman hakkın bayramı kutlu olsun. Kazasız belasız seyahat etmeye nasip etsin. yirmi lira maaş olmaya da emekli hak etsin.
Tamam mı? Bu şey, millete maaşını vermedi. Ne olacak? Yani sürünmekten başka bir şey yok. Kimse kurban doğru dürüst kesemiyor. Bütün dünyadaki bütün insanlara barış ve adalet gelmesini istiyorum. Hayırlı bayramlar. Bütün insanlara.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar size.
Misafirler bekleniyor ama umarım herkes ağız tadıyla bir bayram alır ve herkes e, alım gücünün e, ulaştığı, herkesin gönlünce olsun.
Tüm İslam aleminin ve Bandırmalıların, tüm Türkiye'nin Kurban Bayramı kutlu olsun.
İyi bayramlar.
Evet. Bir de el salla herkese.
Hadi sen de Ezgi gel.
Evet, el salla. Şuraya kameraya bak.
İyi bayramlar.
Kameraya iyi bayramlar de. Her şey şeker gibi olsun de.
Her şey şeker gibi. Hayır. İyi bayramlar.
Bütün dünya şeker gibi olsun de.
Bütün dünya şeker gibi olsun.
Hiç yapmadım.
Hiç yapmadım.
Hiç almadım. Annem de gidip yiyeceğiz inşallah. <laughs> Ee, herkese güzel, mutlu, sağlıklı bayramlar diliyoruz.
Herkesin bayramı kutlu olsun, savaşlar bitsin.